Evet değerli arkadaşlar, görüyorsunuz şu anda doğal güzelliği. Yine Karadeniz'deyiz. Burası da yine Akkuş'a bağlı Yeşilköy. Bir tarafı Samsun, bir tarafı Ordu olan köyümüzden biri. Hava bugün yağmurlu. Şu anda görüyorsunuz, bu yollardan yürümek zorundayız. Ormanlık bir alan. Doğal güzelliğinden hiçbir şey kaybetmemiş. Yağmur yağmasına rağmen halen yağıyor. Görüyorsunuz böyle sular, yağmur yağdı mı oluşan şelaleler. Cenab-ı Allah işte böyle bir güzellik vermiş. Siz değerli dostlara da söylememizdeki, ben Karadeniz'i merak edenler için işte burası bir böyle bir yer. Yapraklar. <clears throat> Burada bir kendiliğinden oluşan mini bir şelale gibi. Dere de görüyorsunuz suyun sesini. Pardon, duyuyorsunuz. Evet, bakın işte bura Karadeniz. Bak burada yağmur sularıyla oluşan böyle bir dere ve mini şelale gibi. Böyle bir doğal güzellik.